T R yedi yirmi dört YouTube kanalındasınız. Bülent Korucu'nun yazdığı Bilal'e anlatır gibi Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne anlatayım. dört. Ekonomiye çöktüler başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Mahkemelerde adaletin sembolü bir heykel, bir de söz her yerde karşınıza çıkar. Tarafsızlığın göstergesi gözü bağlı heykel ve yapılan işin önemini vurgulayan adalet mülkün temelidir cümlesi. Kimin söylediği konusu ayrı tartışma. Ancak o ifade adaleti devletin ya da insanın sahip olabileceği bir şeyin temeline koyuyor. Hem devletin hem özel mülkün yağmalandığı bir ülkede adalet aramak çölde balığa çıkmak kadar absürt. Türkiye şu anda tam bu gerçeği yaşıyor ve git iç hukuku tüket öyle gel diye geriye itilen hak arayıcıları için dipsiz bir kuyu. Ne yazık ki Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi bunu görmek istemiyor. Erdoğan rejimi on beş Temmuz'dan sonra hızlanan ve kitlesel hale gelen bir uygulamayla binlerce vakıf, dernek ve şirketle olan on binlerce gerçek kişinin mal varlığına el koydu. Bu konuda yapılan en derli toplu raporlama iki hukukçu tarafından kaleme alındı. Avukat Ali Yıldız ve Ligen Spencer'in raporuna göre olağanüstü hal dönemindeki kanun hükmünde kararnameler ve terörle mücadele kanunu kullanılarak el konulan mal varlıklarının değeri en az otuz iki nokta yirmi dört milyar A B D doları. Herhangi bir şeye suçun delili ya da aracı olması halinde tedbiren el konulabilir. İşlenen suç sayesinde elde edilmiş bir varlık söz konusuysa müsaade edilir. Erdoğan rejiminin uygulaması iki kurala da uymuyor. Mafya gibi doğrudan çökme diyebileceğimiz işlemler söz konusu. Gazeteci Can Dündar kararıyla tekrar gündeme gelen ama tahminlerin dışında değerlendirme yapılamayan özel kişiler grubu var. K H K ile ihraç edilen ya da hizmet hareketi iltisakı iddiasıyla haklarında soruşturma açılanların taşınmazları da dondurulmuş bulunuyor. iki yüz on üç bin adet olduğu tahmin edilen varlıklara emekli maaşları ve baskınlarda kayıt altına alınan nakit eklenince çok daha büyük bir yekün çıkıyor karşımıza. Ev, iş yeri aramalarına katılan görevlilerin çaldığı nakit, ziynet ve değerli eşyayı ayırt edebilmek için kayıt altına alınan ifadesini kullandım. Tutuklu akrabalarının kayıp arabasını polisin altında görüp şikayetçi olan kişilerin haberleri sosyal medyada yer almıştı. Aynı şekilde yurt dışında yaşayan kişilerin evlerine yerleşen memurlar da biliniyor. Fakat hak arama imkanı bulunamadığı için herhangi bir girişim yapılamıyor. Ne yazık ki konu devletin el koyduklarıyla sınırlı değil. Aynen altı yedi Eylül olaylarında azınlıklara yapıldığı gibi evler, işyerleri, okul ve hastaneler siviller tarafından yağmalandı.
İsveç'te yaşayan mülteci eski iş adamı Gökhan Akdemir'in iki bin yirmi Haziran'ında yaşadıkları yağmanın ve sivil katılımın sürdüğünü gösteren bir örnek. Akdemir'in evine kamyonla gelen birileri kapı, pencere ve musluklara varıncaya kadar her şeyi söküp götürdü. A K P'li din adamlarının bunların malları helal fetvalarının etkisi sürüyor. Vakıf malları konusunda izlenen hukuksuzlukların yanında acı ve dramatik örnekler de yaşanıyor. Sahibi tarafından ölümünden sonra vakfa geçmek üzere şartlı bağışlanan mülklere de el konuldu. Çok sayıda yaşlı insan ölene kadar kendinde kalmak üzere bağışladığı evden çıkmaya zorlandı. Dört yazı sonunda özet olarak şunu söyleyebiliriz. Yüksek yargıçlar da dahil olmak üzere herkesin canı ve malı Erdoğan'ın iki dudağı arasında. Böyle bir rejimde iç hukuk aramaya geri itmek, kalp kriziyle acile gelen hastaya git evde biraz dinlen bir şeyin kalmaz demekten farksız ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi bunu umursamıyor, diyor Bülent Korucu T R yedi yirmi dörtteki köşesinde.